Hiç iyi değerlendirmiyoruz yani. Emeklilere verdiği maaş çok az yani. Eşim bile bak boğazından hasta yani. Bunun ilaçlarını devlet bile ödeme yapmıyor. Biz ayda iki buçuk milyar onun ilaç parasını biz kendi cebimizden veriyoruz. Aldığı maaşın yarısı gidiyor. Geriye kalan bir şey kalmıyor yani. Şu devirde geçim çok zor yani. Devletimizin buna bir el atması lazım yani. Boğazından hasta mesela ilaçlarını indirimli yapmaları lazım. Daha da yükselmiş, alamıyoruz yani. Geçim çok zor yani. Millet açlık sınırında yani. yirmi bin T L olması lazım yani. Çok zor bu devirde geçim yani. Bir emekli maaşı yani hiçbir şeye değmiyor yani. Aldığımız para belli yani. Bir markete gidiyorsun, alışveriş yapıyorsun yani. Ondan bir şey gelmiyor yani. Bir peçete, bir yağ alıyorsun, bir onu bunu alıyorsun yani. Dünyanın parası. beş yüz, bir milyara yakın oradan para gidiyor yani. Geriye kalan Allah emeklilere yardımcı olsun yani. İnşallah devletimiz sesimizi duyar da buna bir el atarlar, yardımcı olurlar yani. Allah'tan dileğimiz odur.
Üç senedir devlet kapısından emekliyim. Malulen girdim, malulen emekli oldum. Aynen değil mi? Şimdi doksandan beri emekliyim. Dikkatini çekiyor. Asgari ücretin altının altındayım ben şimdi. Canım çıkıyor, yeter, dayanamıyorum. Ama devlet baba da bizi gör, görsün yani yeter. Canımıza tak etti. dört beş kilometre iki tane sakat, bir sakat çocuğum evde. Evde oturuyor. kırk dört yaşında zor, zorla kendini baş göz etti. Altınsız, maltınsız hiç. Sessiz sedasız otuz, otuz milyon onun çocuğunun şeysine verdim. Şirine, şerbetine, nişan yüzüğüne verdim. Banka, bankadan durmadan, ay gelmezden giden bir, bir lira çeken iki lira. Aldığım maaşı hem çocuğuma destek oluyorum hem kendi evimi besliyorum. on yedi ben onun altının altındayım. Biz malum biz çalışamıyoruz kızım. Elimiz sakat, kolumuz sakat. E, millet ek iş yapıyor, kendi idare ediyor. Biz onu da yapamıyoruz. Evde sakat çocuğum var. İmam Hatip mezunu pırıl pırıl çocuğum var, evde oturuyor. Anasını, anası şeker hastası, anasına destek oluyor.
En düşük emekli maaşı on beş bin lira olması gerekiyor. Şu anda yüzde elli olduğuna göre, yüzde olduğuna göre yani on bir bin lira, on bir bin lira yetersiz oluyor. Hayır efendim, ben çalışanım var. Şu anda çalışıyorum, isteğe bağlı olduğum için şu anda devam ediyorum. Ben e, olamıyorum çünkü hayat pahalılığından dolayı olabilir on bir bin lirayla geçim olamıyorum. En azı yani şu anda en düşük emekli maaşı on beş bin lira olması gerek. Hayır, hayır. Karşılamıyor. Ben çalışan insanım, çalışıyorum şu anda. elli iki S G bağlı olduğu için zor, zor.
İsteğe bağlı olduğum için çalışıyorum, şu anda devam ediyorum. En az en düşük emekli maaşı on beş bin lira olması lazım. Memur emeklilerin de en az yirmi bin lira olması gerekiyor.
Yüzde kırk yedi ve elli arası istiyorum. Geçiniyorum. Ev benimdir. Ceylanpınar'da yaşıyorum. Kirada da değilim. Ee, Ceylanpınar buraya oran daha şey yani böyle ucuz geliyor bize. O da var. Büyük şehirler ayrıdır. İlçeler büyük, küçük yerler, yerleşim yerleri ayrıdır. Bu belli yani. Geçiniyoruz işte. İyi kötü geçiniyoruz. Şey yok. Nüfus, nüfus fazla bende yok. Üç kişiyiz. Üç o e, kızı vermişim. Üç tane oğlum da bir tanesi öğretim üyesidir, iki tanesi öğretmendir. İstiyorum, tabii istiyorum.